E, üç evladım var. E, onları yetiştirmek e, için nasıl bir yol izleyelim? Bu konuda e, nasıl bir metot uygulayalım?
E, evde mi eğitim vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani evde e, veyahut da işte e, bireyler olarak veya dışarıda.
Yani şimdi şunun için sordum bunu. Zaten dışarıda kardeşlerinizle beraber e, bir program yapacaksanız eğer, e, sizlik çok bir durum yok. Yani toplu bir program yapılacaksa o programda ne varsa zaten çocuklar o programa e, uymuş olacaklar. Böyle de yaparsanız daha iyi olur. Yani çünkü bu sadece sizin bireysel bir probleminiz değil.
Evet.
Bulunduğunuz ortamdaki bütün e, kardeşlerin ortak problemi bu. Ama evin içinde biz ne yapmalıyız, nasıl bir usul izlemeliyiz diyorsan eğer, benim sana tavsiyem şu olur özet olarak. Eşinle beraber otur. Biz bu çocukların nasıl olmasını istiyoruz? Bir kalem kağıt alın önünüze. Yazın. Biz bu çocukların nasıl olmasını istiyoruz? Mesela cömert çocuklar olmasını istiyoruz. Örnek veriyorum yani. İlmi seven, ilmi araştıran, okuyan, öğrenen insanlar olmasını istiyoruz. Yazın. Sonra götürün o kağıdı kendi yatak odanıza asın. Siz öyle olursanız zaten çocuklar da öyle olur. Yani çocuk anne babasından ne görürse, anne babasından gördüğü neyse odur. Ha diyelim ki eğer çocuk farklı bir fıtratta, mesela Allah muhafaza, Allah hidayet etmedi. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu gibi, Yakup Aleyhisselam'ın çocukları gibi. Zaten anlatsan da para etmeyecek. Yani anlatsan da e, Nuh Aleyhisselam kadar anlatabilir misin? Mümkün değil. Yakup Aleyhisselam kadar güzel anlatabilir misin? O da mümkün değil. Ama en azından bu hem sizi terbiye eder. Ki çocuk Allah'ın en büyük nimetidir. İnsan çocuğu terbiye edeyim derken kendisi de aynı zamanda e, terbiye olur. Çocuğun böyle bir faydası vardır insana. Ama biz şöyle istiyoruz genelde. Bu en yanlış olan şeydir. Ben neyi eksik bırakmışsam çocuğum onu tamamlasın. Biz olaya böyle bakıyoruz. Bende olmayan her şey çocuğumda olsun diyoruz. Ama çocuk da doğal olarak içten içe şu soruyu soruyor. Sen yapmıyorsun, ben niye yapayım diye soruyor. Mesela işte bir kardeşimiz diyor ki ben çocuğumun hocam ilim adamı olmasını istiyorum. Çok güzel. Sen günde kaç saat kitap okuyorsun kardeşim? Vallahi kitap okuyamıyorum ki ben hocam diyor. E peki bu çocuk on dört on beş yaşına kadar hiç kitap okumayan bir evde nasıl bu çocuk ilmi sevecek? Nasıl bu evinizde bir kütüphane var mı diyorum mesela. Aylık kazancınızın yüzde kaçını eğitim materyallerine harcıyorsunuz? Yani işte diyor mesela adam. Bilmiyor bile. Öyle bir harcaması yok çünkü adamın. Hayır. Sen mutfak masrafından daha fazla eğitime para harcamadığın müddetçe, kılık kıyafete harcadığından daha fazlasını eğitime harcamadığın müddetçe senin çocuğunun ilme merakının olması mümkün değil. Bak tekrar ediyorum. Sen her şeyi yaparsın, çocuk yine olmaz, o ayrı bir şeydir. Allah Azze ve Celle öyle diler. Ona farklı bir fıtrat ihsan etmiştir, vermiştir veya buna bir şey diyemem. Ama bir çocuğu dönüştürmenin en güzel yolu anne babanın dönüşmesidir. Anne babanın istediği şeyleri yapmasıdır. Bunun için de tavsiyem, ne istiyorsanız mutlaka listeleyin. Ama götürün yatak odanıza asın, çocukların odasına değil. Yani kendi yatak odanıza asın. Her gün orayı okuyun. Biz böyle insanlar olursak bir ihtimal çocuklarımız da bizi örnek alırlar ve bu şekilde bu şekilde olurlar. Bir başka şey daha sana tavsiye olarak söylüyorum. Çıtayı çok fazla yükseltip kendi ideallerinizin altında ezilmeyin.
Şimdi insan kendi çocuğunun dünyanın en iyisinin olmasını ister. Herkeste bu vardır. Herkesin böyle bir isteği vardır. Ama bir de gerçeklik vardır. Yani çocuğun kapasitesi buna uygun mudur, değil midir? Senin yaşamış olduğun ortam çocuğun böyle yetişmesi için uygun mudur, değil midir? Bir de gerçeklik vardır. Onun için çocuk eğitiminde ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Önce kendi çapımızın farkında olacağız. Sonra çocuklarımızın çapının farkında olacağız. Sonra içinde bulunduğumuz ortamın çapının farkında olacağız. Ve bu üçünün çarpımından ortaya bir ortalama çıkaracağız. Çocuğumuz da ancak bu kadar olabilir diyeceğiz. Ha, Allah hidayet etmiştir, onu seçkinlerden kılmıştır. O ayrı. Zaten ben şu an genelden bahsediyorum. Özelden bahsetmiyorum. Şeyleri tutarsanız, yani idealinizi böyle ölçülü bir noktada tutarsanız Allah'ın izniyle olur. Tabii bir şey daha belki bir tavsiye olarak bunu söyleyebilirim. Birçoğumuzun çocuk eğitiminde başarısızlığa uğramasının en büyük nedeni bu çocukları kendi mülkümüz gibi görmemizle ilgilidir. Birçoğumuz için. Diyeceksin peki hiçbirimiz bunu kabul ediyor muyuz? Hayır. Şimdi bana sorsan hocam sen Hanzala'yı kendi mülkün gibi mi görüyorsun? O ne biçim laf derim yani. Kızarım muhtemelen. Ama bunu şöyle tartabilirim ben. Kendim için söylüyorum bunu. Ben bu çocuğu yetiştirirken ne kadar Allah'tan yardım istiyorum? Bu çocuğun kalbinin ne kadar Allah'ın elinde olduğunu biliyorum. Bu benim duamla, Allah'a sığınmamla anlayabileceğim bir şeydir. Yoksa lafa gelse zaten e, ben El-Melik ismiyle, ismiyle yüzlerce sayfa yazı yazmışım, de kaç tane ders anlatmışım. Yani bana sorsan ben o işin uzmanıyım zaten. Ama hakikat benim onu ne kadar bildiğim, bildiğimle alakalı değildir. Ben ne kadar bu çocuk için Allah'a dua ediyorum, ne kadar bu çocuğu şerlerden sakındırmak için Allah'a sığınıyorum. Orada bu çocuğu kendi malım mı görüyorum? Yoksa Allah'ın mülkü, Allah'ın otoritesinde mi görüyorum? Bunu buradan anlayabilirsiniz. Biraz da Allah'tan yardım istemek lazım. Allah'a çokça sığınmak lazım. Bu da olursa inşallah, umuyorum ki Allah çocuklarımızı bağışlar.
İnşallah.
Bizim için göz aydınlığı kılar. Hem dünyada hem de ahirette. Allahümme amin.